Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün size bir anket atmıştım ve bu anketten çok Bubble Tea Squishy'si geldiği için bugün size Bubble Tea Squishy'si videosu atacaktım yapımı diye. Ama maalesef ben videoyu hazırladım CapCut'tan. Ondan sonra çıktım, bir baktım klipleri sildim diye maalesef videoda gitmiş. Video boşa gitti arkadaşlar. Ve ben size bugün yaptığım Bubble Tea Squishy'sini göstereceğim arkadaşlar. Fazla güzel olmadı. Şuraları buruştuğundan anlarsınız. Videoda biraz oynamıştım ve az önce de birazcık oynadım. Şöyle arkadaşlar, Bubble Tea'miz böyle. Arkası hiç hoş gözükmüyor ama. Böyle ayakta da duramıyor aslında. Şurası yüzünden. Neresi orası? Burası yüzünden fazla ayakta duramıyor. Ama arkadaşlar en sevdiğim squishy'lerden biri oldu. Böyle burası mor. Mavi bir bubble tea arkadaşlar. Birkaç tane daha anket atacağım size. Onları da cevaplarsınız arkadaşlar. Konuşamadım. Lütfen cevaplayın. Az oy geliyor çünkü. İlk 4 oy geldi. Sonradan 7 oy geldi. Yani böyle giderse video atamayacağım arkadaşlar. Sizin isteğiniz üzerine gidiyorum. Umarım bir daha başıma böyle bir talihsizlik gelmez arkadaşlar. Umarım. Ben çünkü aktif olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Öğrenciyim. Okuldan geldiğim gibi video hazırlamaya çalışıyorum. Yani sabahçı olmadığım için. Neyse arkadaşlar. Squishy ile gördüğünüz gibi böyle oldu işte. Güzel, kötü. Sizin fikriniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Videoda pek bir şey yok ama kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın.